Bu kadar şeyden sonra yargılanabilirdin.
Sırrını bildiğim çok insan var. Bazen bir şeyler bilmek işe yarıyor.
Bakanları tehdit ederek kendini kurtardın yani.
Detaya girmek istemiyorum. Geçmiş geçmişte kaldı. Artık odaklanmam gereken başka bir görevim var.
Tel peşini bırakmayacak biliyorsun. Burada da bazı suikast girişimleri olabilir.
Yıllarca onların içinde yaşadım. Beni orada bile öldüremediler, başaramadılar. Burada bana hiçbir şey olmaz.
Umarım söylediğin gibi olur. Burası yeni odan.
Muhteşem. Bunun için o kadar mücadele ettim ki. Çok çabaladım ve hak ettim.
Karşılığı olmayan çabalar. Kusura bakma. Ama benim gözümde hala başarısızlıkla sonuçlanan bir operasyonun liderisin.
Bomba aşamalardan sadece biriydi. O patlamadı. Ama Altay Yalçındağ öldü. Neslihan Tuna öldü. Daha bir sürü Türk istihbaratçı ve asker sayemde öldürüldü. Ayrıca ve bence en önemlisi, Amerikalıların en güvendiği adamı da ben indirdim. Panter'i.
Sana açıklamamışlar belli ki.
Neyi?
Panter sandığın Albay Nazım'dı. Adam Amerikalıların içine sızmakla kalmayıp en üst düzeyde mevki sahibi olmuştu. Türk haklı diye sürekli övündükleri şey işte bu. Bugün neler yapabildiklerine en ön sıradan şahit oldum.
Hmm. Farkında mısın? Türkleri övüyorsun şu an.
Doğruları söylüyorum. Buna övgü denmez.
İyi. İyi. Müsaadenle. Hayatımda yeni bir sayfa açıyorum.
Yanlışın var. Yeni bir sayfa açamazsın çünkü defterin bitti. Seni bulamam sandın değil mi? Canına kıydığın her masum için öleceksin. Ülkeme yaptığın kötülükler için öleceksin. Türkiye düşman olmanın akıbetini tüm dünya görsün diye öleceksin. Şahmat.